Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Allah'ın rızasını kazanmak ve ruhlarındaki cömertliği kuvvetlendirmek için mallarını hayra sarf edenlerin durumu bir tepede kurulmuş güzel bir bahçeye benzer ki üzerine bol yağmur yağmış da iki kat fazla ürün vermiştir. Muhakkak ki Allah yaptıklarınızı görmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah Teala şöyle buyurdu. Ey Ademoğlu! Allah için infak et ki sana da infak olunsun. Allah'ım üzüntüden, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, borç yükünden sana sığınırım.